Sayın Tarhan buyurun. Buyurun.
Aslında çok da mutlu değilim yani böyle söz yetiştirmekten ama artık yaptığı bini aştı Sayın Bakan'ın. CHP'nin peşine takıldığını söylediğiniz TGB, ADD, Cumhuriyet Kadınları Derneği gibi onlarca demokratik kitle örgütüne illegal diyorsanız Sayın Bakan, asıl siz illegalsiniz. Siz illegalsiniz. Aslında sizi biraz fazla eleştirdiğimizi fark ettim ben bugün. İnanın biraz fazla galiba ileri gittik. Öfkeden kızarmanızdan, ellerinizin titremesinden filan da belliydi bu. Aslında şaka gibisiniz gerçekten. Şaka gibisiniz. Ama sizinle ilgili bir sosyal paylaşım sitesinde de belirtildiği gibi aslında sonuçta insansınız Sayın Bakan siz. Siz güzel bir Amerikan aktrisini görünce gülebilen birisisiniz aslında. İki ayağı üzerinde durup yürüyebilen, yemeğini yiyebilen birisisiniz. Bunların hepsinin altından kalkabilen birisisiniz siz. Ve aslında bu kadar eleştiri size gerçekten de fazla Sayın Bakan. Biz biraz fazla üzerinize gittik ve sizi köşeye sıkıştırdık galiba. Teşekkürler.